Haydi biraz sakin. Evet, güzel burada. C'deler hazır mı? Hanginiz C'de?
Diyemedim. 1, 2, 3. Başka var mı? 4, 5. Doğru muyuz? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Tebrik ederim. Hadi bakalım. İki puta topla, ikinci puta topla. Gel.
Atış serbest gençler.
Bu sporcular şu anda Gümüşhane'de geleneksel Türk okçuluğu grup finalini yapıyor. Geleneksel Türk okçuluğu yarışmaları Türkiye'de şu anda 4 ilde yapılıyor. Bu 4 ilden bir tanesi de Gümüşhane grup finali. Burada ilk 4'e giren sporcularımız Sivas ilinde yapılacak Türkiye finaline yarışmaya hak kazanacak. Biz de Gümüşhane olarak 32 sporcuyla bu yarışmaya katılım sağladık.
Bugün burada 14 ilden arkadaşımız geldi. Onlarla birlikte yarıştık ve kazanmayı hedefliyoruz. İnşallah kazanacağız.